88 yaşına merdiven dayayan ve hala ameliyatlara giren dünyaca ünlü beyin cerrahı Gazi Yaşargil Ankara'daydı. Zinde ve sağlıklı kalmanın yollarını anlattı. İşte Yaşargil'den 120 yaşına kadar yaşama tüyoları.
120 yaşına kadar iyi yaşayabilmemiz herkes için mümkün.
Tıp çevrelerince yüzyılın beyin cerrahı olarak anılan Gazi Yaşargil Ankara'daydı. 88 yaşındaki profesör özel bir hastanede beyin cerrahlarıyla buluştu. Onlara işin püf noktalarını anlattı. Hala haftada en az 2 ameliyata giren genç doktorlara ders veren Yaşargil'e zindeliğinin sırrını sordu basın mensupları.
Düzgün hayatım. Ben içki içmem, sigara içmem ve her sabah saat 6.30'da kalkarım. Akşam 10.30-11'de yatarım.
Yaşargil zihni geliştirmek için ipuçları verdi.
Çok edebiyat okurum, felsefe okurum, tarih okurum, diğer biyolojik sahaları okurum. Böylelikle muhtelif konulara gireceksiniz. Bir nevi beyne idman yapar gibi.
Cemiyet hayatı insan beynini yorar diyen Yaşargil, uzun yaşamak için iyi beslenmenin önemine dikkat çekti.
Fazla yememeye dikkat ederim. Sabahleyin iyi kahvaltı, öğleni çok defa ameliyatlardayız. Hafif bir şey yeriz. Akşamlarda daha ziyade meyve, salata ve hafif yemekte. Peygamberimiz demiş ki sofradan yarı aç, yarı tok kalkacaksınız.
Peki sağlıklı bir insan en fazla kaç yaşına kadar yaşayabilir?
120 yaşına kadar iyi yaşayabilmemiz herkes için mümkün. Hem bedenen hem zihnen.
Sayın seyirciler, arkadaşlarımız Serkan Tahmaz ve Hakan